İsviçre'deki son evimiz. Lugano ev turu. Sokak kapısından içeri girince tüm odalar karşınızda beliriyor. Sol tarafta küçük bir banyo var. Sağ tarafta mutfak var. En sevdiğim yanı böyle bir barı var. İlk geldiğimizde otel odasındaki mini bar boyutunda bir buzdolabı vardı. Neyse, sonra ev sahibi insafa geldi de büyüğüyle değiştirdi. Burası yatak odası. Sürekli aydınlık bu oda. Bu açıdan çok seviyorum. Yatak odasından balkona çıkılıyor. Salona geçelim. Salon bir yemek odası, koltuk ve Stefano'nun çalışma masasından oluşuyor. Balkona çıkalım. İşte beni kandırıp evi anında tutmama sebep olan balkon ve dağ manzarası. Öndeki dağlar İsviçre topraklarındayken arkadakiler İtalya'da. Bir bakışta iki ülkede görünüyor. Aşağı plaja inelim şimdi. Burası sadece bizim binaya özel bir plaj. Başkası giremiyor. Ama bizim binada doksan apartman var ve sadece on tanesinde aile yaşıyor. Geriye kalan seksen tanesi yazın Almanlara kiralanıyor. O yüzden plajın pek bir özel mülklüğü kalmıyor yazları. Burada bir atlama tahtası var. Kendimi şuraya gölde yüzerken iliştireyim. Öğle molalarımızı yazları burada geçiriyorduk. Buraya dair en özlediğim şey bu. Kira faturalar da dahil bin beş yüz franktı. Kendine ait bir garajı yok. Garaj iki sokak ötede. Arabayı park ettikten sonra on dakika eve yürümemiz gerekiyordu. Garaj ücreti yüz elli frank. Çamaşır makinesi ortak kullanımda tabii ki. Kiraya dahil değil. Yıkama başına bir frankla çalışıyor. İnternet altmış frank. Elektrik ise üç ayda bir elli frank geliyordu. Yani bu evin masrafı toplamda bin yedi yüz yirmi beş frank.